Kardeşlerim, Gelecek Toprakta kanalından herkese selamun aleyküm. Bu bedava sera sistemiyle geçen sene müthiş verim aldık. Çok kısa sürede salatalıklarımız fide haline geldi ve nasıl verim aldıklarını siz gördünüz. Şimdi her iki seramızın arasını 70 santimetre olarak ayarlıyoruz ve ata tohum salatalıklarımız burada, çeşit çeşit ekmeye devam ediyoruz. Hayvansal gübremiz, balık unu, kan unu, deniz yosunu, izelementler ve makroelementler için azotunu, fosforunu, potasyumunu ve bağışıklık sistemini çok fazla yüksek düzeye çıkarmak için, hastalıklardan korunması için de kompostumuz hazır. Şimdi arkadaşlar şöyle bir pet şişeye ihtiyacımız var. Pet şişenin 5 litrelik su bidonunun yarısından kestik. Üstü ve altı kullanılabilir. Altını kullanacakken şöyle bir delik açmak, hava deliği açmak çok işinize yarayacak. Şu ikisinin arası 70 santimetre. Şimdi şu bölgeye şu şekilde, bu toprağa da hiç kıyamıyorum arkadaşlar. Solucanlarımızı görüyorsunuz. Geçtiğimiz seneden attığımız organik atıklar vesaire. Şöyle bir 5-6 santimetre derinliğinde bir çukur açıyoruz. Şu toprak bize lazım olacak şimdi. Buraya koyun gübresi var bizde. Bundan bir avuç. Şöyle attık. Bu biraz fazla oldu. Bir avuç kadar attık. Üzerine şöyle hafifçe bastırıyorum. Şimdi kan unu, balık unu, deniz yosunu, toz amino asit, odun külü, potasyum içinde odun külünü karıştırdığımız gübremizi şu şekilde toprak yüzeyini kapatacak şekilde tuzlama şeklinde atıyoruz. Ve kesinlikle burada tohumlarımızın kökleri direkt bu gübreye değmemeli. Yanar arkadaşlar. Şuradan da kompostumu alıyorum yine bir avuç kadar. Kompostsuz hiçbir şey ekmediğimi zaten biliyorsunuz. Şöyle bu gübrenin de üstüne kompostumu attım. Tekrar bastırıyorum. Direkt olarak gübrelerden uzak olması için tohumlarımızın köklerini, üzerini en son kompostun üzerine hafifçe bir toprak tabakasıyla kapattım. Tekrar bastırıyorum. Sıkıştırmam lazım. Çok fazla sıkıştırmıyorum bu arada. Az bir şey. Şimdi tohumlarımı alıyorum arkadaşlar. 3 ya da 5 tek sayı ekmeye dikkat ediyoruz. Buradan şöyle 1, 2, 3 tohumlarımızı koyduk. Kurda, kuşa, aşa yemek olsun, gıda olsun ve bize de kalsın. Onun için birazcık tohumu fazla koydum. Son olarak tohumun üzerini 1 santimetreye geçmeyecek arkadaşlar. Çok fazla derine yaparsanız bu tohumlar çimlenmez. Onu söyleyeyim. Son olarak tekrar bastırdık. Ve üzerinden can suyumuzu az bir şeye toprağı nemlendiriyoruz. Hızlı çıksınlar diye.
Bir haftaya kadar buradan bizim fidelerimiz çıkmış olacak inşallah. Havanın durumuna göre. Şu şekilde şunu az bir şey girebildiği kadar bastırıp etrafından çıkarmış olduğumuz toprakla sıkıştırıyoruz. Rüzgar bunu atmasın. Ayrıca bir yalıtım malzemesi olsun ve içerisi sıcak dursun, sıcak tutsun diye. Bu şekilde ekimlerimizi yapıyoruz arkadaşlar. Ve bir hafta sonra tohumlarımız çıkınca buradaki bu kabımızı çıkarıyoruz. Tohumlarımız 3-4 yaprak olunca bu pet şişeyi çıkarıyoruz. Çıkardıktan sonra zaten kendisi büyümeye devam ediyor. Ayrıca bunların yanına içine mısırlar ekeceğim ve şu telin kenarına ise fasulye, her zamanki gibi fasulyemizi de ekeceğiz. Fasulye onlara bir azot kaynağı olacak. Mısır ise zaten kabakgillerle çok müthiş geçinen bir bitki. Aynı zamanda bu salatalıkların yapraklarının gölgesi mısırların köklerinin fazla susuz kalmasını engelleyecek. Ve zaten şurada saman malçımız var. Bu malçlamayı ayrıca bir videoda anlatacağım ama söyleyeyim. Bu yabani otların çıkışını engelleyecek ve fazla suyun kaybolmasını engelleyecek. Evet, bu son hali. Mısırları ve fasulyeleri de ekmeye başladık. Onlar da ayrıca video uzamasın diye bir çekim yapacağız. Her ikisinin arası şöyle 70 santimetre. Şu şekilde yine 70, böyle de 70. Birazcık fazla gibi olabilir. Ama çıkan oluyor, çıkmayan oluyor. Bundan dolayı birazcık sık ektim. 3-4 yaprak olunca kardeşlerim bu şeylerimizi, pet şişeleri alacağız ve onları atmayacağız. Öbür sene yine kullanırız. Toplam 3 tane sebze adamızı bu şekilde yaptık kardeşlerim. Allah'a emanet olun. Kendinize çok dikkat edin. Görüşmek üzere.